Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Kadınlar gününüz kutlu olsun, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Bugün Kadınlar Günü, Mart'ın 8'i 2023 sizin için bu çiçekler sanki size vermiş gibi kabul edin. Yani yakın olsaydın size verirdik inan ki, ama neredeyse birbirimizi bilemiyoruz. Ve hepinizin bütün Dünya Kadınlar Günü kutluyorum. Sizin için genel bir faldır. Bakacağız bu güzel günleri. Bu güzel günler Allah'ın izniyle size hayırlı uğurlu olsun. Size güzel gelecekler olsun. Size mutluluk olsun. Rabbim dualarınızı kabul etsin. Geçmiş gelecek dualar size kabul olsun ve gerçekleşsin. Benim dualarımın içinden ol. İnan ki Kabe'de de o kadar size dua ettim. Allah'ın evinden de hepinize dualar edildik. Kadın olmasaydı asla erkek olmazdı biliyorsunuz. Kadınlar gerçekten bir çiçektir. Ama hakkımız verilmiyor, biraz eksik kalıyor. İstediğimiz gibi her şeyi olmuyor gibi. Biraz hala eziliyoruz. Hala biraz boynumuz büküktür. Bütün Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Gene candan gönülden. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Kadınlar var ki erkekler de var. Kadınlar olmasaydı hiç kimse olmazdı. Kadınlar gerçekten evin direğidir ve evin yuvayı kuran kadındır. Her zaman hepimizin annesi bir bayandır. Bunu düşünerek düşünelim. Bazı insanlar küfür söylüyor birbirine. O kadınlar, sizin anneniz de kadın, o da kadın. Yani gerek yok. Birbirinden saygı duyarsan her şeyi dört dörtlük olacak Allah'ın izniyle. Hepinizi çok seviyorum. Bütün Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Candan gönülden. Rabbim hepinize nasip olsun. Bu çiçek gibisin. Baksana nergizler, çiçekler. Bunlar hepsi sizin için o kadar güzelsiniz ki. Güzelsiz kadın, yani çirkin kadın yok. Bakımsız insan var. Diyor evini süpürme, evini çöpün içinden kalacak. Onun için bak fincanımı bitirdim <laughs> diyeceksiniz. Hala böyle yapıyorum. Hepinize böyle gerçekten gurur duyuyorum. Ben kadınlığımı kendime gurur duyuyorum. Ve hepiniz içinde gurur duyuyorum. Allah yar ve yardımcı olsun. Hepiniz candan gönülden dualarımın içindesiniz. Hepinizi çok seviyorum. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz. Bu genel bir fal. Topludur hepiniz için yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Fincanımızı size göstereceğiz. Kocaman bir tane içtik. Dedik bakalım sizin için ne çıkacak.
Arkadaşlar TikTok'ta bakıyorsan göremez, yani tam göremezsin, sadece konuşmam geçmiş. YouTube'da beni görebilirsiniz. Kocaman kocaman bir kuş var. Arkadan senin haberin yoktur. Sanki bir sürpriz size gelecek. Bu sürprizi aldıktan sonra çok rahatlama olacak. Biraz düşünüp taşınıyorsun rızkından, sanki rızkın yok gibi, eksik gibi, yalnız gibi kendini hissediyorsun. Bu Rabbim yanında yeterlidir. Ve arkan temiz, gönlün temiz, aklın temiz, temiz huylusun. Rabbim gönlüne göre verecek. Biraz böyle kısıtlamış olabilirsin ama gene güzel günlerin olacak. Rabbim herkesi sınav ediyor, sınavdır önümüzde. Ölülerimize de rahmet olsun, yaralılarımıza da gerçekten Allah şifa versin. Hepiniz dualarımın içinde, oradan da sürekli dua etmişim size arkadaşlar. Biliyorsun 2-3 gündür gelmişim. Bir kalabalık içindesiniz, bir düğününüz var. Bu düğün Allah'ın izniyle sanki Ramazan'dan önce bu düğün gerçekleşecek. Biri de iki bayram arasından düşünüyorsun, bir iki ayrı. Bu kişinin isminden bayramdan önce D ile E harfi olan bir bayandır. Ya su isminden ya isminden. Sıkıntıların dökülmüş, uzun telefon haber bekliyorsun. Kesinti kesinti sanki böyle bir konuşuyorsun kesiliyor. Kaldığın yerde pek fazla çekmiyor ya de yurt dışındadır, fazla ulaşamıyorsun. Biraz üzülüyorsun. İki tane kuşunuz var. İkisi havaya uçup size müjdeli haberler getirecek Allah'ın izniyle. Çok hayırlı bir kapınızda var. Kocaman bir balığınız var. Bu balık elinize düşecek diyeceksiniz. İçinizden çok sıkıntı yapmışsınız. Görüyorsunuz. Ben de bakıyorum içine sizin için. Böyle bir sanki kat kat üç derdiniz böyle birleşmiş. Her üçü de içine yük yapmışsınız. Bu yük Allah'ın izniyle üstünüzden gidecek inşallah. Böyle kendine karanlığa sokmuşsun, nazar olmuş sizin üstünüzde. Bir nazar var, bir sıkıntılar olmuş gibi. Üzüntü var, panik var, korku var her şeye rağmen. Allah bu afatları bizden uzaklaştırsın. Bu depremleri Rabbim bir daha bize göstermesin ya Rabbim. Öyle söyleyelim her zaman. Bak bir kişi size sarılıyor, sanki sana teselli veriyor. Sizinle konuşacak, bir son kez bir haber söyleyecek size. Artık kabul edersin, etmezsin, biraz küsmüşsün, biraz darılmışsın ama konuşacaksınız gene birlikte. Bir karar vereceksin. Başta sert gidebilir, sonunda rahatlama olacak sizde.
Yani yavaş yavaş sizi ikna edecek. Bu ne yapmışsa belki sizin için yapmış ama sen hata görmüşsün. Bu kişiden güvenmemişsin, inanmamışsın. Bir yerden üç haber bekliyorsun. Haberler inşallah gelecek Allah'ın izniyle. Beklendiğin haberler de gelecek. Bir yerden kendini çıkmasa koymuşsun, çıkamıyorsun bir türlü. Elinden bir şey var, bir yere gitmek istiyorsun, birisine bir yardım etmek istiyorsun. Elindedir ya uzaktır ya nedir veremiyorsun. Ama para değil eşyadır nedir. Bir böyle kesinti kesinti sanki kaç daha aranızda var ama kalbiniz birbirine ait. Böyle biraz aranız bozulmuş, biraz aranız bozuk, biraz kesintili, biraz sıkıntılı olmuş. Bu neyse sıkıntı görünüyor. Bir iki kapınız arda arda açıktır. Bu iki kapılardan hayırlı müjdeler alacaksınız Allah'ın izniyle. <clears throat> Bu müjdeler size hayırlı kılacak, hayırlı gelecek. Kendin sanki kendince bir yola gidiyorsun, yolun sonu tam sona geliyor. Sonda sanki biraz daha beklemen gerekiyor. O bu kişinin isminde H harfi olan biridir. Deveniz yüklü ama haneye gelemiyor, kapıda kalmış, beklemede. Artık bu sorun devletle çözülecek bir sorun olabilir, bir miras olabilir. Bu nedir? Birlikte inşallah yapıyorsunuz ve bir kazanıyorsun diyelim. A harfi çıkmış bir kişi size geliyor. Çoktandır ya isminden ya soy isminden. Çoktandır gelmemiş, sizi çok özlemiş, çok düşünüyor. Sanki böyle bir kişi aynı tavuk gibidir. Yavrularını, civcivlerini kanadın altına almış. Yani hangisini düşüneceğini bilmiyor. Hepsi içinde yanıyor ama bir türlü ulaşamıyor, yapamıyor, edemiyor. Onun elinden gelseydi hepsine de dört dörtlük bakacaktı. Bu kadar geliyor. O da diyor yok bana bakmıyor. O diyor yok bana bakmıyor. Böyle biraz kafası dağılmış ve bir dakika bir dakika tutmuyor. Artık unutkanlık başlamış bu kişiden. O kadar aileyi herkesi düşünen biridir. Çok köklü bir çam ağacınız çıkmış. Bu köklü çam ağacı köklüdür da çok köklü. Hafif hafif sanki böyle kurtlar yemiş ya da böyle kurtlar düşmüş gibi biraz sallanması, böyle biraz sallanıyor gibi. Bir kişidir sanki 20 yıldır birlikte geçirdiğin, birbirinize sadık ama sanki bu erkek biraz böyle biraz sallanmış gibi diyelim, biraz daha değişik düşünüyor diyelim canım. Bir kişi oturmuş sizi düşünüyor ve düşünüyor da bir şey elinden gelmiyor. Ne gelebiliyor, ne bir şey yapabiliyor, ne size yardım edebiliyor, ne yardımcı olabiliyor. Bu neyse.
Görünmüyor. İlaçtır ya. Arkadaşlar size ne desem gerçekten birisi kafanı kafaya böyle yan yana koymuşsunuz ve birbirinize ne söyleyeceksiniz artık? Bir şeyler söylemeye kalkışıyorsunuz. Nasıl birbirine nasihat edersiniz? Artık ne söylersiniz? Birbirinize derdinizi açıyorsunuz. İki çocuklu bir annedir, size misafir gelecek. Bu ilacı kaldır, bu suyu bana ver. Biraz çıktı. Görünmüyorsun ya. Bana verme. İlaç yasak ya orada. Bu misafir gelecek size, biraz hoşunuza gitmez ama hayrı bereketi evinize düşecek. Gerçekten diyeceksin keşke daha önce gelseydi. Sanki bereketi ile birlikte size gelecek. Akraba olabilir, perişan bir durumdan olmuş ve zorluk içinden olmuş gibi biridir diyeyim size. Ama bu kişi gelecek dedim size. Kalbin tamamıyla sanki böyle zift, beton, asfalt dökmüş gibi kalbini kapatmışsın herkes için. Artık bakıyorsun o kadar yalan dolan var. Artık sevgiye inanmıyorsun, hiç aşka inanmıyorsun. Diyorsun ki ben bir daha yemin ediyorum aşık olmayacağıma, öyle söylüyorsun. Çünkü seni kıran kıran böyle arka arkaya kimin elini kime güvenmişsin, kimin elini tutmuşsa seni yarı yolda bırakmış, seni üzmüş ve sanki böyle üzgünlük ve mutsuzluk çekmişsin. Onun için yeminler etmişsin. Bir daha ben aşık olmam gibi. Kapıyı kapatmışsınız. Ama açarsın ama açmazsın. Çok için betonlu sanki. Böyle kalbine artık kapısını açmayı düşünmüyorsun. Kalbin taş gibi olmuş. İstemiyorsun kimseyle diyalog kurmaya, arkadaşlık kurmaya. Başına ne gelmiş arkadaştan gelmiş, sevdiğin kişilerden gelmiş. Seni inciten hep tanıdık, hep böyle yakın insanlar seni incitmiş. Bu kişinin isminden K ile M harfi olan bir bayan su isminden ya isminden birilerdir. Yani bilen kişi, dinleyen kişiler bilecekler arkadaşlar. Kimin içindir? Yolunuz iki tane yolunuz var. Bu yoldan gidersen gitmezsen karar vereceksiniz. Hayırlı bir pencereniz çıkmış. Bir de sanki denizden çıkmış bir deniz kızınız var. Bu deniz kızı bir müjdedir, bir haberdir size gelecek Allah'ın izniyle rahatlama olacak. Bir de kalabalık var. Bu kalabalık ya bir Kişi vefat etmiş ya da vefat edecek, yani neyse kalabalık var, bu kalabalık kiminse Allah rahmet eylesin. Böyle biraz kalabalıklar var. Bir kapı var karanlık, bir sürü sorunlar var. Bu sorunlar zaten çıkardı, açardı bu kapı, istediğin arkasından bulabilirdiniz. Ama bir sürü karanlık karanlık kapılar var. Sanki eşyalarını toplamışsın, ev arıyorsun, başka yere göç edeceksin, taşınacaksın. Bir taşınmayı karar vermişsin ama hala ev arıyorsun. Sanki başka bir şehre, başka bir şehre de ev bulamıyorsun, arıyorsun, ev bulmaya çalışıyorsun. Biri elini semaya kaldırmış dualar ediyor, bir telefon bekliyor. O telefon engelli bir türlü, o telefon size gelemiyor. Siz de artık içinde kaldınız. Neden gelmiyor? Neden cevap vermiyor? Neden sessiz sedasız telefon böyle kesinti oldu? Bir anne gibi böyle biraz oturmuş, üzgün gözler yaşlı oturmuş, hem ağlıyor hem de üzüntülü. Artık derdi var, çocuğu var, çocuğu için çocuklar evlenmemiş, bir sürü sorunu var. Allah yar ve yardımcı olsun bu kimse. Bir çok güzel bir yürekli var. Sürekli sürekli sanki böyle üstüne nur geliyor. Çok hayırsever biridir. Allah'ın izniyle sevdiğine de bütün evlatlarını da mutlulukla geçirecek. Rabbim çarkını döndürecek, rızkı bol olacak. Bir valiz birisinin elindedir ama şimdilikten çırpınıyor, gitmeyi düşünüyor. Önü kapalıdır, gidemiyor. Sanki böyle durmuş bekliyor. Ama gidecek Allah'ın izniyle. Bir sıkıntınız var, bu sıkıntı gidermek için çalışıyorsun. İnşallah giderir. 3 vakitten gidecek. Biri iş bekliyor, 2 iş teklifi gelecek size. Sanki bayrama kadar 2 iş teklifi size gelecek. Hangisini iyi bakacaksın, maaşın iyiyse onu seçersin zaten. Başvuru yapmışsın ama hala olmamış. Onun için gelecek size haber, gene siz karar verirsiniz. Hakkınızdan bir dedikodu var. Bu dedikodu böyle yayılan senin bir arkadaşındır. Hiç beklenmeden ona güveniyorsun ve inanıyorsun. Ama bu dedikoduyu o çıkarmış sanki. Arkandan konuşmuş, başkasının ağzına koymuş. Başkası da başka yere taşımış. Hiç beklemiyorsun. Yani bilene kadar çok zaman geçecek. Güvendin sanki daha kar yağmış diyelim, taş yağmış, kar yağmış. Yani Güveniyorsun da bu kişi senin lafını başka yere taşıyor. Başka yere taşımış yani. İki yerden telefon haberim var. Bu telefon haberi sizi mutlu edecek. İkisi birlikte biri arayacak, konuşacaksın, öteki arkasından daha o hattayken o arayacak. O aradığı zaman meşguldür. Zaten o kapattıktan sonra zaten cevap vereceksin. O iyi haberi duyacaksın. Biriler aileniz, akrabanız uzak yerden. Sanki biliyor durumunuz biraz kritik. Size hiç telefon dahi açmıyor, sahiplenmiyor, akraba olduğunu dahi unutmuş yani. Ama şimdilikte, şimdi biliyor sanki bir şey var, bir şeyler hazır olmuşsun, sıkıntıdan çıkmışsın, sorunlardan çıkmışsın, bir rahatlama olmuş sizde. Şimdilikte ha soruyor, ha soruşturuyor. Diyor ki insan darlıkta birbirini arayacak, birbirini soracak, birbirini bulacak. Arkadaş öyle arkadaştır. Ne? Zaten rahatlıktan, bolluktan herkes herkesin arkadaşı. Ama zorluktan insan insana destek verir. O zaman arkadaş akrabadır. Akraba dar günde, arkadaş dar günde, bollukta herkes herkesin dostudur. Seni soran sen hasta olduğun zaman değil, böyle mutlu olduğu zaman da, iyi olduğu zaman da, hasta olduğu zaman herkes sorar. Yani düşmanın da diyecek geçmiş olsun nasıl. Bunu da her yerden yani sizi soracak insanlar, bak iki üç taraflı var. Buradan sanki böyle bir şey kafana koymuşsun, yani yapacaksın bir iştir. Yani diyorsun bu işi yapacağım Allah'ın izniyle. Bir sürü kafan karışık. Ne yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım, bunu edeyim. Böyle önce git, bak, yani böyle karar ver. Kafandan böyle senaryo yazsan yazmasan olacağına varır. Yani ne olacaksa zaten Rabbim karar verecek. Biliyorsunuz şansımız değişiyor, kaderi değişiyor. Her an ne olacak bilmiyoruz. Şimdi bu fincanı bitireceğim. Allah biliyor, ben bilmiyorum. Çünkü bir anlık her şeyi olacağına varır. Arkadaşlar sürekli sürekli sanki biri de duvarlar üstüne geliyor. Çok mutsuz, çok sanki sevdiği kişiyi kaybetmiş. Hala gözü yolunda, o sevdiğin kişi de evlenmiş ama hala onu bekliyor. Onu beklemeden başka bir çaresi yok. Onu sevdiğini aklından çıkaramıyor, kalbine söz geçiremiyor, aklına söz geçiremiyor. Ne yapacak kendisi de bilmiyor. İçinden kaybolmuş gibi.
Bir bakacağız sizin tabağınızdan ne çıkacak. Allah'ın izniyle şimdi tabağınızı yorumlayacağız arkadaşlar. Kafanızı şişirdim, kusura bakmayın, özür diliyorum. Gene Kadınlar Gününüz kutlu olsun, hayırlı olsun, uzun ömrünüz olsun, güzel geleceğiniz olsun, mutlu haberler, mutlu seneleriniz olsun, sevdiğin kişiyle kavuşmak dileğiyle ve dilekleri olan kişiler dilekleri gerçek olsun ile böyle. Gözyaşınız bitiyor, sıkıntılar dökülüyor. Bu sıkıntılar rahatlama var, nazar var, müjdeler var. Bir kişi sanki birbirinizden dans ediyorsun, gelin damattır. Bir sürü yollar önüne koymuşsun ama bu yollar şimdi değil, biraz daha bekleyeceksin arkadaşlar. Biraz daha beklemek zorundasınız. Mecbursunuz, beklemek zorundasınız. Biri size geliyor, elinden sanki böyle çantasını omuzuna atıyor. Geliyor, bir timsah var. Gözyaşı döküyor, yalan hep. Hep sizi kandırıyor gözyaşıyla, yalan dolan söylüyor. Evinizin içindedir ama sanki böyle koynuna yılan almışsınız. Çünkü hep sizinle bir kelime daha doğru konuşmuyor. Hep konuştuğu şey ters konuşuyor. Bu bir doğru bir şey konuşan yok. Bu da bir beyefendidir diyelim, yani evin içinde. Bu nedir? Söyle desin, eli böyle un olsun, onun içinden un çuvalın içinde olsun. Gene de doğru bir şey konuşmayacak. İlla alışmış gibi, yani illa bir yalan koyuyor içine. Önce senaryoyu çiziyor, sonra onaylıyor. Bir gözyaşın akıyor ama temiz gözyaşı. Bir de yanaklarına keyiften, mutluluktan bir gözyaşların yanaklarından dolacak ve duracak arkadaşlar. 3 kişilik bir konuşma var. Birlikte konuşacaksınız. Haber ya da karar verirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kadınlar gününüz kutlu olsun. Bu çiçekler sizin için arkadaşlar. Bunlar hepsi sizin için. Siz bir çiçeksiniz. Çiçekler gerçekten sizin önünüzden soğuyor. Kendiniz çiçeksiniz. Çiçeklere gerek yok çiçek olduğunuz için. Hepinizi çok seviyorum. Bütün dünya Kadınlar Günü kutlu olsun, mutlu olsun. Dualarımın içinden olsun. Ne istiyorsan Rabbim size versin. Ne dilekleriniz varsa gerçek olsun. O gittiğim yerin hatırına o kadar insanlar dua eden Allah'ın evine sizin dilekleriniz ne varsa Rabbim gerçekleştirsin. Ya Rabbim. Kötü şeyler de varsa Allah hayıra çevirsin. Size en iyi şekilde mutluluk versin. Hepinizi çok seviyorum. Umarım izlersiniz.